Merhaba arkadaşlar. Bugün Star var. Bunlardan açacağım. Kardeşimin elinde de var. Hocam açmaya başlayalım. Aa arkadaşlar iki tane var. İçindeki gerçek şöyle Liva da açıyor. Yavaş yavaş. Ve evet. İçinden bir sakız. Sonra bir dinozor dövmesi. Oyuncağımız da çıkıyor. Burada bir de oyuncağımız var. Anne. Gel açalım Liva senin için.
Öykü'ye götür açsın Liva.
Ay. Evet. Liva'nınkini de açıyorum. Evet. Liva'nınkinde da değişik bir oyuncak. Yine bir ejderha dövme. Ve yine pembe bir sakızımız çıktı. Açalım bunları. Açıyorum artık. Açamadım. Şöyle açacağım. Ay, açamadım. Çok zor. Makas yok mu ya? Makasla açayım.
Makas vardı ya Öykücüğüm çekmecede. Onu al da gel ister.
Tamam. Çünkü arkadaşlar açılmayacak kadar yapmışlar.
Livacığım sen ne yapıyorsun?
O da orada arıyor. Şeyler arıyor.
Bekle abla gelsin açsın sana, tamam mı?
Evet arkadaşlar ben geliyorum, çocuk makas aldım. Liva da bir tane daha açıyor. Liva'nın oyuncağını kestim.
Ne çıktı?
Bilmiyorum, bakıyorum. Ama yapılışı çıkmadı. Değişik. Ne?
Birleştireceğiz galiba onları Öykücüğüm.
Evet, birleştireceğiz galiba. Evet, şöyle. Şunu şöyle yapacağım.
Ama Öykü'yü ver, Öykü açsın.
Şunu da şöyle yapıyorum galiba. Arkadaşlar ben sonra bunları yaparım. Ama böyle bir şey çıktı. Böyle. Şimdi sıra ve bunda. Bu da benden çıkan oyuncak. Bunu da hemen açıyorum. Paketini açacağım ki.
Böyle. Bunu da açtım. Bunun yapılışı adaktı. Neymiş? Arkadaşlar ben bunları sonra yaparım ve hepsini size teker teker gösteririm ama bana da böyle şeyler çıktı. Böyle şeyler yani. Şimdi diğer kutumuz Liva çıkarmış bir kutumuz daha var bundan sonra. Çok zor arkadaşlar. Dövmesine bakalım. Bir ejderha dövme, sakız ve atlı bir şey çıktı bu sefer galiba.
Evet.
Tahminimce. Ve kesiyorum. Şöyle. Evet. Çok güzel bir. Bu sakızı sen çiğneyemezsen. Sonra yaparız. Yine bu sefer böyle dinozorlu bir şey çıktı.
Tamam.
Kuruluşu yine var ve diğer kindiyim. Diğer açacağım. Bunu yırttım ben arkadaşlar. Çünkü açamadım. Ver anneciğim, ben açayım onu hemen. Tamam. Açtı. Oyuncağından sonra yine bir top oynayan bir papağan dövmesi. Yine bir sakız. Ne aromalıymış bu? Bir aromalı ama okuyamadım. Ve diğer oyuncağımıza geçebiliriz.
Anne.
Ay.
Ama.
Hayır.
Ama.
Dur. Bu yine böyle bir oyuncak. Öyle. Evet arkadaşlar, benim oyuncaklarım bu kadardı. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Liva bay bay yap.
Bye bye.